Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gene Çınar'ın odasındayız. Ama Çınar beyefendi yanımızda yok. Bugün arkadaşlar Çınar'ın odasında ne yapıyoruz? Acaba ne yapıyoruz? Hazır mısın?
Evet. Sen kimsin lan?
Arkadaşlar gittim 600 tane, şurada toplam 600 tane şu resmim var. Şöyle bakın şöyle. Bunları şimdi Çınar evde yok bu arada. Bunları Çınar'ın odasına asacağız. Her yerine asacağız. Çınar gelecek, odasını bu şekilde görecek. Bakalım tepkisi ne olacak. Bir nevi yani kışkırtma gibi olacak. Şimdi lafı hiç uzatmadan asmaya başlayayım ben. Allah, 600 tane nasıl asacağım onu bilmiyorum ama şöyle bantlarımız da şurada. Vallahi yorulursam birinden yardım isteyeceğim. Acaba Çınar sinirlenir mi sizce? Ya da hepsini bana mı toplattırır? Ne haber?
Sinirlenir, bayağı sinirlendi.
Ben diyorum ki o abisine kıyamaz bence. Ulan bence şu... Dur nasıl yapsam ki? Dur bence ilk önce ben bir merdiven getireyim arkadaşlar. Şu yukarıları yapmak için. Merdiveni getireyim, hemen devam edeceğiz. Durun. Arkadaşlar getirdim merdiveni bu arada. Şimdi şöyle 3 saat uğraşacağım ya. Vallahi arkadaşlar bunların hepsi siz keyifle bu videoyu izleyin diye. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın şimdiden. Lütfen. Çınar da şu an şeyde arkadaşlar, oyun parkında güzel güzel eğleniyor. Abisi de burada nelerle uğraşıyor. Ama var ya harika olur ya. <laughs> Resme bak oğlum. Resim bir kere harika. Resimdeki şahsiyet harika.
Ben olsam bu oda böyle dursun. Zaten odanın rengi kötü.
Haksız mıyım Mert?
Haklısın.
Ya şu resim yani odanda mutlu olmaz mısın sen?
Çok mutlu.
Ya işte böyle. Efe sen düşünsen odanı bu resimlerle kaplıyorum, ne yaparsın?
Hepsini söker çöpe atarım.
Yakışmıyor böyle laflar. Şu üst kısımlar çok uğraştıracak bizi ya valla. Ulan şimdi düşündüm de hepsini böyle bantlayacağız ya. Bunları sökerken bu duvarın boyası kalkacak. Eyvah. Allah kahretmesin. Videonun maliyeti iyice artıyor. Çınar bu odaya boya da isteyecek. Diyecek abi odamı mahvettin. Yapacağız, bir şekilde yapacağız. Şura bir bitsin de o Çınar'ın o tepkisini çok merak ediyorum. Gerisi önemli değil. İsterse oda komple dökülsün, bana ne. Bu arada burayı komple Çınar'a toparlatacağım. Asla ben toparlamam. Ben bak video yaptık ya, Çınar gelecek buraya. İşte bakacak, sonra ben diyeceğim hadi ben gidiyorum. Toplasın, uğraşsın işine. Vallahi bu arada haberi de yok Çınar'ın bu videodan. Söyleyeyim size. Ulan böyle çok uğraştırıyor ya. Ne kadar yakışıklıyım burada ya. Vallahi çok yakışıklıyım lan. <laughs> Kendime bakmaya doymuyorum. Güzel oluyor ha. Nasıl gözüküyor şu an? Fotoğraftaki kişi güzel olunca oluyor öyle şeyler ya Efe. Boyum da yetmiyor, Allah kahretmesin. Arkadaşlar ben böyle bunları yaparak sizi sıkmak istemiyorum. Bunu mu izleyeceksiniz siz? Şimdi şu duvarı bitirelim. Ondan sonra kayda tekrar girelim, tamam mı? Hadi bakayım. Arkadaşlar şimdi kolay olsun diye şu şekilde bir şey yaptık bak. Çok büyük olduğu için göremiyorsunuz. Şimdi gel Efe. Şöyle gel gel gel. Ama bir dakika, fotoğrafımı ezme. Canım fotoğrafım yere düşmüş. Ulan ben sabahtan beri bunları boşuna mı uğraşıyorum lan tek tek? Dur şimdi gel Efe, gel şöyle gel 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 gel. Gel ustam gel ustam gel. Şöyle lak diye yapıştır. Şöyle. Ama Efe bana bant getir. Şunun başını bir de o sonunu bantlamamız lazım. Of ya yarabbim ne kadar yakışıklıyım ya. Allah'ım ya Rabbim maşallah ya. Kim bu tatlı çocuk? Tanıyan var mı bu çocuğu ya? Ya Rabbim. Şurası niye böyle oldu ya?
Nasıl duruyor? Dur şöyle bir dışarıdan bir bakayım bir dakika. Gelin size bir buradan bakın şöyle Allah aşkına. Şuradan şöyle dön şimdi, dön şöyle. Daha bir de bunun fullendiğini düşünün arkadaşlar. Full olduğunu düşünün. Daha bu iş bir şey. Şimdi biraz daha yapıyoruz. Neyse devam arkadaşlar, durmak yok. Biz daha yapıyoruz. Daha bura olacak. Şu duvarın böyle buraları olacak. Şu duvar olacak. Perdeyi de yapsak mı diye düşündüm acaba. Nasıl olur perde Efe? Güzel olur lan.
Olur mu?
Olur olur. 10 numara olur. Perde de güzel olur.
Tamam, deneyelim.
Tamam hadi yapıyoruz biz arkadaşlar. Siz de bari kanala abone olun. Gözünü seveyim ya. Kurban olayım hadi. Arkadaşlar vallahi yaklaşık 20-25 dakikadır uğraşıyoruz. Şöyle işte bak şurayı yaptık. Ondan sonra işte şu kısmı yaptık. Şimdi dolabı yapacağız. Dolabın hepsini şöyle kaplayacağız. Arkadaşlar dolabı yaparken ben de şu kısmı ayarlayacağım. Ama değecek. Bence Çınar sinirlenecek. Sinirlenmese bile en azından mutlu olur herhalde. Ne bileyim. Çünkü abisi var yani. Yakışıklı bir abisi var. Benim bir abisi olduğu için mutlu olması lazım. Arkadaşlar kendimi görmekten psikolojim bozuldu ya. Vallahi bak saat kaç? Bir dakika saate bakacağım. Biz saat 3'te başladık galiba. Saat şu an 4:12. Şöyle bir dakika arkadaşlar, bildirim var. Dur şöyle sileyim ben. Şöyle 16:12 yapıyoruz. Çınar'ı arayacağım birazdan. Bakayım neredeymiş. Onu bir öğreneceğim. Ama var ya şöyle bir göstersene Efe. Şöyle bir göster komple. Bence var ya <laughs> bir insanın psikolojisi bozulur bu odada. Biz yaklaşık bir saattir bu resmi görüyoruz. Psikolojimiz <laughs> bozuldu. Mert ne durumdasın? Mert de <laughs> dolabı yapıyor. Daha şunu kaldırıp şu kısma da yapalım bence. Daha güzel olur. Evet yapalım. Hatta benim nacizane fikrim, şunları kaldıralım. Benim odaya götürelim. Kapıya da. Zaten daha çok arttı. Daha saatimiz var. Çınar beklesin biraz. Geçsin biraz. Geldiğinde zaten şu tablo karşısında mutluluktan havaya uçacak. Arkadaşlar sonunda yani istiyordunuz kışkırtma kışkırtma kışkırtma. Alın size en güzel kışkırtma. Ama bu kışkırtmadan niye yorulan biziz yani. Ben anlayamadım. Niye biz yoruluyoruz? Neyse, Çınar bana zaten böyle bir şey yapamaz. O yüzden rahatım. Bu arada gelin bak size odanın son halini göstereyim arkadaşlar. Benim oda yani yapmıştık ya, bilgisayar falan koymuştuk. Gelin. Arkadaşlar bakın şeyi çevirdim böyle. Bilgisayar buradaydı ya, çevirdim böyle. Böyle yaptım. Bence güzel oldu ya. Nasıl olmuş yorumlara yazın arkadaşlar. Fikirlerinizi çok merak ediyorum. Hadi gidiyoruz şimdi, işimize devam. İşe devam abi. İşi bırakmak yok. <laughs> Abi şu odanın şu dıştan görüntüsü peki. Bir dakika Efe, kapıyı tam açacağım. Bir dakika. Şöyle baksana. <laughs> Kafayı yersin. Asıyoruz biz de arkadaşlar. Daha bak bu kısımlara falan da gelecek. Yorulduk ama ya. Bakalım kaç saate bitecek. Hadi devam arkadaşlar, durmak yok. Biz yapıyoruz. Burayı mesela örnek Çınar'a toplayacak ya. Çınar'a toplattıracağız ya. Acaba boya sökülecek mi? İnşallah sökülmez. Sökülürse eyvah. Vallahi eyvah. Yani bir de onun şeyiyle uğraşacağız. Yani hadi Çınar'ın laf yapmasını boş verin. Parası var bu işin ya. Bir boya olmuş kaç lira arkadaşlar ya. Bu arada arkadaşlar sizce şu 600 tane A4'e, yani şu 600 tane yakışıklıya sizce kaç lira para vermişizdir? Allah aşkına bir yorumlarda tahmin edin. Ben videonun sonunda söyleyeceğim. Şimdiden siz bir tahmin edin. Bakayım bir kimler bilecek, bakacağım yorumlara. Dur bakayım şu Efe'yi bir arayayım bakayım neredeymiş. Yani Efe'nin telefonu yok. Şey annemi arıyorum bu arada. Şuraya oturayım şöyle. Annemi arıyorum. Anne Çınar'a versene be.
Abi.
Abicim neredesin?
Emanet elindeyim. Annem kendine şöyle bir bardak aldım.
Boş ver şimdi. Oğlum tamam sus, boş ver şimdi annenin ne aldığını. Ne zaman geleceksin eve?
Bilmiyorum.
Efe bir şey söyleyeceğim sana.
Evet.
Abim odanı mesela odandaki bir şey dağıtsam ne yaparsın?
Özel bir eşyamı kırma.
Odanı mahvetsem kızar mısın?
Evet.
Ya ben Efe
Odanı komple yıktım, sorun olur mu?
Abi seni öldüreyim ben.
ne yapacağım beni?
Görüntüye ya.
Lan yok şaka yapıyorum, salak mısın? Ben ya Efe dışarıdayım, arkadaşlarımla kahve içiyorum. Ne şey Efe? Şaka yapıyorum ya.
Görüntüye ya beni.
Lan şaka yapıyorum, şaka, dışarıdayım.
Ben görüntüye ya.
Lan dışarıdayım, dışarıdayım.
Seni öldüreyim ha.
İnanmıyorum, arayayım mı görüntülü?
Hayır.
Bekle lan, arıyorum lan. Bekle, kapat. Kapat. Arkadaşlar şimdi şunu hemen asayım. Şimdi aşağı inmemiz lazım. Balkonda oturuyormuş gibi öyle arayacağım. Gelin. Böyle yoksa var ya burada yukarıda hemen odamı göster. Gelin iniyoruz aşağı. Abim ben odanda değilim. Oturuyorum ben burada. Harbi diyorum, odanda hiçbir şey yapar mıyım? Ne?
Oraya gidince görsen.
Ne?
Mikrofon
Ulan annem hemen kapat mapat dedi, kapandı. Dur bari arayayım. Annem dedi ki sıradayız falan. Arayayım diyeyim ki abi harbi diyorum odana hiçbir şey yapmıyorum falan diyeyim. Yoksa beni gebertir bu. Şimdi meraktan da çatlar. Yoruldum ya, hem böyle biraz dinlenmiş olalım. Ana meşgul attı annem. Lan çünkü bak bu arkadaşımı tanıyor musun sen? Bu arkadaşımı tanıyor mu? Yok. Kameraman mı bu? Yok. İşimiz var, işimiz. Ben senin odanda niye bir şey yapayım?
Odamı göster odamı.
Abim yukarı çıkamam şu an. Arkadaşımla eve bir şey yapıyoruz. Eve bir şey yapıyoruz. Ne?
Lan 2 dakika göster.
Efe lan sen abine inanmıyor musun? Abin doğum gününü kutlayacak. İnanmıyor musun abine? İnanmıyor musun? Ne?
Ama hadi ben eve geldim sıra sıra.
Anne.
Ana yüzümü kapattılar şimdi.
Neyse bence şey yapmadı ya. Bilmiyor ne yapacağımızı. Neyse biz devam edelim arkadaşlar yukarı yapmaya hadi. Arkadaşlar saat kaç, şöyle bakayım bir dakika. Saatimiz 17.05. Valla bir saat oluyor galiba aşağı yukarı. Bitirdik. Şöyle bir gelin. Ama bitirdik ama biz de bittik. Şöyle bir girin şöyle. Bir gir bir gir. <laughs> Oğlum bu ne? Şuraya bakın şuraya. Kapıya bile ya. Bir tane boş yer bırakmadık arkadaşlar. Her yere yaptık. Şimdi Çınar Bey'in gelmesini bekliyoruz. Arkadaşlar bu arada bu fotoğraflardan biri ters, tamam mı? Şimdi birazdan odayı detaylı çektiğimizde eğer o ters fotoğrafın yerini söyleyen 5 arkadaşa bir sürprizim var. Gerçekten, ama yerini bulmanız lazım. Çok gizli bir yerde. Hadi size info da veriyorum. Sağ tarafta bir yerde. Birazdan detaylı çekim yapacağız. İnşallah o 5 kişi hak eder. Hadi bakayım. Şimdi Çınar'ı bekliyoruz biz de.
Evet, gir benim kanala. Benim kanala git. Benim kanala diyorum. Benim odaya git. Nasıl olmuş? <laughs> Şaka şaka gel. Gözlerini kapat. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Hazır mısın abim?
Evet.
Bak anlaşma yapalım. Döven, vuran ne olsun?
Hiçbir şey.
Hazır mısın?
Azat.
Hazır mısın?
Evet.
Nasıl olmuş?
Bu ne lan?
Bak bak bak. <laughs> Nasıl olmuş?
Abi bu ne?
Ne bu ne?
Çok çirkinsin.
Ulan odanda böyle bir yakışıklının fotoğrafı var. Daha ne istiyorsun lan sen? Bak. Bak. Bu büyük bir şerefsizliktir. Buranın hepsini sen toplayacaksın. Hiç umurumda da değil. Odam mahvoldu bu arada. Mesela örnek veriyorum şunu söktün ya. Duvarın boyası kalkacak. Yırt onu yırt.
Anne.
Hayır şu üsttekiler. Yine inanma. Orada boya direkt kalkacak. Hadi onu değil kanka, kolay gelsin sana, görüşürüz.
Hayır. Hayır.
Ne hayır ya?
Beraber.
Niye beraber?
Vallahi yırtayım bunları.
Yırt al. Ne yapayım? Sen toplayacaksın sen. Sen toplayacaksın Efe. Bunların hepsini sen toplayacaksın.
Ben şunları bir yırtayım ben.
Tamam yırt yırt, hepsini sen toplayacaksın.
Abi sen toplayın. Sen toplayacağım.
Lan lan. Toplarsa ben abi. Toplarsa ben abi. Bak. Lan. Lan açılmıyor. Hepsini toplayacaksın lan.
Toplamayacağım. Hepsini yine toplamayacağım.
Her şeyi toplayacaksın lan. Adam olacaksın ilk önce adam. Adam olacaksın.
Hiçbirini toplamayacağım.
Ha, anladım.
Hiçbirini toplamayacağım.
Vallahi bu adam böyle kalır kardeş. Anne, anne bir gelsene.
Hani toplamayacağım.
Aha bak duvarı bak bak bak. Ulan. Anne burayı Çınar toplayacak bu arada. Umurumda değil. Ha bak bak yukarıyı ne yaptın bak bak bak. Yukarıyı ne yaptın, yukarıya bak yukarıya. Ha anne biz çıkıyoruz. Çınar toplayacak burayı. Tamam ben kameraman da şey burada dursun.
Lan hayır.
Hadi tosunum kolay gelsin sana.
Hayır. Toplamayacağım. Gerekirse böyle durur.
Vallahi Çınar bunları istediğin kadar böyle dağıt. Bak.
Abi ben toplamayacağım.
Lan bak sen.
Ben toplamayacağım.
Kim toplayacak?
Bunları sen yaptın, sen toplayacaksın lan.
Lan. Arkadaşlar şiddet görüyorum şu an. Arkadaşlar şiddet görüyorum lütfen. Jimere haber verin.
Sen. Gel gel bir anlaşma yapalım.
Neymiş? Elimi öpersen anlaşmanı dinlerim. Bak kabul edeceğim değil, anlaşmanı dinlerim. Öp. Neymiş?
Abi buralarını sen beraber topla.
Hayır.
Ben toplamayacağım.
Lan niye vuruyorsun?
Ben toplamayacağım.
Lan niye vuruyorsun?
Ben toplamayacağım.
Bak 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 bak.
Ben toplamayacağım.
İmdat! İmdat! Bir dakika. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Vallahi Efe.
Ah abi. Daha fazla da benim Benimle konuşma. Benimle muhatap olma.
Ben yaklaşık 2 saat boyunca bunları astım. Umurumda değil, toparlayacağım oğlum. Lan oğlum yürü git. Topla lan. Eşek gibi topla lan.
Tamam güzel.
Topla lan. Efe bunları sen toplayacaksın bak. Böyle atıyorsun ama.
Hayır değil.
Anne! Ben şimdi gidiyorum arkadaşımla, burayı Çınar'ı topla, tamam mı? Vallahi anne ben temizlemem bu odayı.
Ya abi lan.
Çınar ben gidiyorum şimdi çocuklarla.
Lan sen yaptın.
Kahve içmeye gidiyorum.
Çıkar bombayı. Çıkar. Çıkart, ben de odana yapayım lan.
Lan!
Odana yapayım.
Ayağım çok kötü vurdum ayağımı. Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar bu Çınar'ın parfümü, çok terledim. Şöyle sıkayım kendime.
Ya git.
Odaya da sıkayım şöyle. Yırt onu yırt. Oğlum bak oğlum.
Ya yok ya. Ya yapma. Ben ona kaç lira para verdim.
Kaç lira para verdin?
Sana ne?
Oh.
Ya yapma.
Özür dile. Vurduğun için özür dile.
Ondan yapma.
Ne yapma?
Yapma. Lan yapma.
Aa saçım. İmdat.
Bırak onu.
Ne oluyor? Bu mu lan değerli olan şey? Erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. Beyler terlediniz mi?
Lan hayır hayır
Gelin beyler, gel gel. Kendi resmime sıkayım şöyle boynuma falan.
hayır. Hayır hayır hayır.
Aa! Bakınız bu büyük bir saygısızlık. Bu saygısızlığı kabul etmiyorum. Tamam bırakacağım. Bir dakika bırakacağım. Bırakacağım. Bir şartla. Bana bak. Gel. Anlaşma yapacağız. Bir dakika. Tamam vereceğim bir dakika. Bir dakika dinle. İlk önce dinle. Buranın için çöp poşeti getireceğim sana. Hepsini toplayacaksın, böyle vereceğim. Kabul mü?
Hayır, koy onu. Koy.
Ne oldu oğlum? Ne? Saçım!
Seni öldüreyim, tamam mı lan?
Saçım!
Bu yak bitti ya.
Odanı ben böyle yaptım. Bilerek ağlamadın. Parfümünü bahane edip ağlıyorsun değil mi?
Hayır, bu yak bakacağım. Ne kadar kaldığına bakacağım.
Daha var bak full.
Bakacağım.
Al.
Bir daha bana parasını asla vermeyeceğim.
Ulan ağzıma girdi full parfüm. Ne kadar yakışıklıyım ya. Allah.
Ya. Toplamayacağım ki. Asla toplamayacağım.
Vallahi Efe ben gidiyorum.
Bay bay. Kim daha yakışıklı?
Kanks ben gidiyorum. Tamam mı?
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Lan git.
Çalış lan. Çalış köle.
Git. Aa.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın.
Ya.
Kanka ne haber? Ne haber kanks? Ya dostum odanı kim yaptı böyle? Hey dostum.
Ay senin gibi muhit yaptı.
Vay dostum çak. Vay chocolate mocha. Aa, lan dur saçım. Aa imdat çok kötüyüm.
Ah.
Vay chocolate mocha içer misin?
Lan git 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 lan git lan.
Dostum bunları kaldıramıyorsan yardım ederim.
Lan git lan.
Lan git lan. Lan git, benim odam.
Gitmiyorum oğlum. Senin odan mı?
Lan benim odam.
Ha senin odan, pardon, evet Çınar'ın odası. O da şimdi kendi odama koyacağım da birazcık. Yakışıklı adamım haliyle. Normal böyle şeyler. Efe topla buraya. Kayıt bak, kayıt yok şu an.
Git.
Kayıtla değil bak.
Lan git.
Lan kayıtla değil tamam bak. Kayıtla değil şu an bak.
Lan git lan git.
Lan gitmeyeceğim bak. Bak kayıtta değil zaten şu an bak. Kayıtta değil. Lan kayıtta değil. Topla. Tam beraber. Tam beraber yapacağız. Az bir şey işim var. Harbi diyorum.
Tamam git tamam.
Geleceğim. Sen poşetle biraz Allah çarpsın geleceğim.
Toplamayacağım.
Lan kim toplayacak toplamazsan?
Lan sen git.
Oğlum kim toplayacak burayı? Lan gideceğim gideceğim.
Lan. Lan ben toplayacağım, git. Lan git.
Poşetlediğini görmem lazım. Lan tam o poşete koy bir iki tane lan göreyim lan.
Lan.
Göreyim o poşete koyduğunu. Lan hayır adam akıllı topla lan.
İki tane. İki tane. İki tane.
Lan adam lan ben bu kadar bunlara zahmet etmişim yapmışım.
İki tane.
Toplamaktan mı üşeniyorsun ya? Adam akıllı şöyle yap bak.
Sen kimsin lan? Kimsin lan sen? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Seni kendimle boğayım lan. Sen kimsin de beni tehdit ediyorsun? Ben polis adamdan çakın.
Arkadaşlar nefes alamıyorum. Lan nefes alamıyorum. Üstümde ayı var. Bırak lan saçımı. Allah yardım edecektim. Şimdi hiç etmiyorum.
Lan git git git. Lan git. Ah!
Yalan. Yalan yapma.
Allah'a yemin ediyorum.
Özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Vallahi bilerek yapmadım. Allah çarpsın bilerek yapmadım lan. Lan yemin ederim. Eline mi vurdum böyle yaparken? Çok özür dilerim. Vallahi çok özür dilerim. Tamam hadi gel beraber toplayalım. Gel gel. Gel sen gel. Gel gel tamam gel gel.
Bu odalarımı da boyayacağım.
Tamam boyayacağım. Özür dilerim ya.
Topla adam akıllı.
Topluyorum ya abi tamam bağırma. Efe şimdi ben poşet atayım sana poşet getireyim. Birazını toplar mısın lütfen? Bak ortak
Hayır, ben toplayamam.
ama anlaşma yaptık ortak. Ne? Anne! Büyük çöp poşeti var mı? Anne!
Oh, evet abime ediyoruz.
Çınar.
Evet.
Hadi biraz toplar mısın abi? Ben de şunu atıp geleyim hadi. Birazını topla geliyorum ben. Bir tane daha büyük poşet getireyim.
Bana da bir bardak su getir.
Tamam toplama bunun içine at unutma. Tamam mı? Unutma bak.
Tamam. Oha. Kurban poşeti.
Ben geliyorum Efe tamam mı abi?
Ben oradan şikayet yaptım.
Hayır hareket yapmadım. Hareket yapmadım lan hareket yapmadım.
Gel lan.
Lan yapmadım.
Gel. Gel. Gel yaptın.
Lan yapmadım.
Yaptın.
Lan yaptım Allah aşkına doğru söyle ya.
Yaptın.
Yapmadı yapmadı gel.
Yaptın.
Lan yapmadım yapmadım.
Yaptın.
Abine inanmıyor mu yapmadım ya.
Tamam su getir. Tamam su getir.
Tamam. Şimdi ben suyumu getiriyorum.
Tamam.
Soğuk getireceğim bilerek haberin olsun.
Tamam.
Poşetin içine unutma.
Ya tamam.
Batuhan abi! Hadi!
Söyle.
Sen bana bir şey mi dedin? Bir şey mi dedin?
Hayır ne, ben sana ne diyebilirim ya?
Gel.
Arkadaşlar Çınar bu arada bakın kendine ne almış. Şöyle bir tane bardak almış. Zeki ama çalışmıyor. Tam kendine uygun olmuş. Buyurun. Gerizekalı olduğunu biliyordum ama bu kadar değil. Ekmek almaya gideceğim. Ekmek ekmek. Akşam yemeği yiyeceğiz ya.
Gitme. Topla.
Hadi sen topla, ben geliyorum ya.
Lan topla.
Marketten bir şey istiyor musun?
Lan ben senin marketine de senin de.
Lan Efe. Lan ekmek alacağım, ekmek.
Lan topla.
Hah. Güzel güzel topla, tamam mı?
Adam ol.
Sen topla ama ben niye adam olayım? Thanks. Ne? Ne oldu?
Bak.
Lan ne?
Bir daha yaparsan seni öldürürüm.
Lan ne?
Hava falan atma.
Baba atmıyorum ya. Bekle bir tane daha poşet getireyim. Ekmek alıp geliyorum. Çınar abi. Abi şöyle. Buyur abi. Bu doldu mu abi? Ben şimdi ekmek almaya gideceğim de. Biraz yardım edeyim istiyorsan abi.
Et.
Tamam abi. Ama ben senin olsaydım sen hiçbirini sökmezdim. Neden biliyor musun? Neden biliyor musun? Odaya giriyorsun, şu manzarayla karşılaşıyorsun. Ulan bundan daha güzel bir şey mi var lan dünyada? Biraz mantıklı yani.
Abim yapayım. Bu ya da abime gelsin. Batuhan abime.
Arkadaşlar bu arada videonun sonunda söyleyeceğim demiştim size. Burası toplam şu A4'lerin maliyeti 600 tanesi 1,5 milyar. Bu arada ters olan A4 de bakın burada. İnşallah videoyu izlemeden yazmışsınızdır. Size güveniyorum. Bunu da söküyorum buradan. Hadi hadi topla, gideceğim. Anne yemek yapmış, yemek yiyeceğiz.
Toplayın.
Anne!
Üstüme atıyorsun sabahtan beri.
Yemek saati, ekmek alayım mı? Ha, ekmek al diyor. Ben bir gideyim ekmek alayım geleyim. Hadi gelin arkadaşlar. Şunlar da burada toplasın.
Yok.
Hadi.
Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey abi.
Ne abim?
Ben de geleceğim.
Nereye geleceğim abi?
Hayır. Benim yanımda duracaklar. Gelin.
Geç hadi geç.
Bak bir daha sakın. O benim abi beraber gitti. Beni kapatıyor burada tek başıma.
Çınar kolay gelsin canım. Gitmemiştim ben aslında. Erik dalı gevrektir.
Lan siz ne duyuyorsunuz? Siz de gitsene de.
Erik dalı gevrek. Lan lan.